Ee, Mehmet de her gün bizim yas tutmamızı istiyor. Mehmet sen yas tut, biz eğleneceğiz. Çünkü Allah bize ayette çok gülsünler diyor. Kafirler için de çok ağlasınlar diyor. Sen meraklıysan ağla. Biz güleceğiz. İnşallah. Akla bak ya. Her gün yas tutmamız gerekiyormuş. Yani her olay mesela farz edelim Suriye'de üç Müslüman öldü. Biz ağlayacağız. Yas tutacakmışız. Ertesi gün yas tutacakmışız. Öyle salyacı takımı yetiştirmek istiyorsun. Sen salyacı takımındansan orada git salyandan ağla. Müslüman Allah'a tevekkül eder. Her şeyin hayırla yaratıldığını bilir. Ağlayıp zırlamaz Müslüman. Efendim, ağlanacak bir şey de yok. Ağlamak isyandır. Allah'a isyandır. Allah her şeyi hayırla yaratır. Biz şehide ağlamayız. Şehitliğe seviniriz. Ağlamak, Allah'a inanmaz adam. Yok olduğunu düşünür. Elinden kaybettiği için ağlar. Parasını kaybeder ağlar. Evini kaybeder ağlar. Efendim, ya bir akrabasını kaybeder ağlar. Müslümanlıkta ağlamak yok. Müslümanın ağlaması için de bir sebep yok. Veren Allah, alan Allah. Neye ağlayacaksın?